Şu an tekrar düzlüğü geçtik. Işıklara kadar çok hafif rampa yukarı, sonra çok hafif aşağı. Evet, ileride kırmızı ışık yanıyor. Oraya kadar gideceğim. Şu an düz. Yaklaşık 70 civarı. Evet, ışık yeşil oldu. Yaklaşık 60-65 civarı. Çok ince bayır yukarı. 70 civarı. Hafif bayır yukarı, araba boğulmaya başladı, durduruyorum. Evet, şu an çok hafif bayır aşağı. Yaklaşık 80, çok hafif bayır aşağı. Şu an yol düzleniyor tekrar. Çok hafif bayır yukarı. Işıklara kadar. Evet, durduruyorum. Yaklaşık 90 km. 80 civarı. Çok hafif şu an bayır aşağı. Çok hafif.